Evet, bugün biraz sıkıntı bir kanalla, yani animatronic noise mi ne bir şey ya, bir tane kanal var. Türkonya'nın şeyini çalmış. Bak şu Türkonya'nın kanalı, direkt adam çalmış bildiğin. Videoda izleyerek bir bakalım nasıl olmuş. Mikrofonu şu an ağzımın dibinde tutuyorum, nasıl ses geliyor bilmiyorum.
Arkadaşlar, evet.
İzleyelim.
Belki kanalımın yorumlarına bakıyorsanız görmüşsünüzdür. Şimdi aslında bu adamı pek de önemsemiyordum ama neyse, öncelikle bu odayı anlatayım. Arkadaşlar,
Ben adama demiştim şey yapsın. Daha az önce dedim de. Polise falan şey yapsın, söyle şikayet etsin de. Ama az şey yaparsa, daha dalga geçmeye falan devam ederse yapar belki. Olmazsa ben yaparım yani. Oğlum ben mikrofon konuştuğumda kulaklığa niye ses geliyor lan? Neyse devam.
şöyle bir adam var. Hesap benim olduktan sonra Türkmenya diye. Hesabını çalacağım diyor.
Черт возьми.
Ve inanıyorum çünkü şöyle bir şey oldu. Gerçekten inanmışsınızdır diye düşünüyorum.
Bari videoları kapatsaydı ya. Duraklatsa daha iyiydi.
Neyse bir dakika, ben öncelikle bir o yorumumu vereyim. Başka yorumlarda şimdi.
Ballerina cappuccina, tung tung sahur.
Bu hesap yakında geri vereceğim.
Ballerina cappuccina, tung tung
Mesela bittim
Kendi videonu
sahur.
geri vereceğim, sağlayacağım.
gerçi yapacağım.
Bunu yapmazsa beni çok
Adam harbi bizi dinliyor abi bu. Bak bu adam harbi bizi dinliyor ya olabilir yani. Bak o adamın profilindeki şeyi bu dün sabah konuşuyorduk. O saatlerden şey yapmış adam, kanalı açmış. Yani bir iki saat görünüyordu o yüzden. Nasıl bir şey bilmiyorum. Abi. Ya benimkine bulaşsa ne olacak ki zaten 21 tane abone var anasını satayım.
yani dedi ya, bu başka bir hesap kullanma. Ne demiş sana büyütmen için
Ben şunu söyleyeyim. Gram ses gelmiyor. Videoların sesini söyleyeyim belki şey yapar ya, kulaklık falan alırsa böyle o da kullanır.
hesap açtım ve verdiğim söz olarak da bilgilerini attım ve başka
Bir.
Ama evet,
Az önce videoyu başlatmayı unuttum. Kulaklığı ayarlıyordum. Neyse. Bu adam şey yapmış. Bunun telefonuna yeni bir tane kanal yapmış böyle, nasıl yaptıysa yeni Gmail falan göndermiş. Adam harbi hacker lan. Neyse.
gördüğünüz gibi bu yorumu attıktan hemen önce, atmadan hemen önce şu hesabı verdi arkadaşlar. Hesap benim değil ve bir anda baktım hesap değiştirme kısmından şu arkadaşlar, şu kızıl panda hesabına girecektim.
Bu.
Baktığımda böyle bir hesap vardı. Girdiğimde zaten gizli de bir gönderi de vardı. Böyle arkadaşlar, profili de vardı zaten. Gönderide ise başka bir hesap kullanma, profili bir ay sonra değiştirebilirsin gibi gibi şeyler yazıyordu. Arkadaşlar böyle yani gerçekten benim telefonuma uzaktan kendiliğinden bir hesap açıldı bir anda. Yani o yüzden gerçekten
Ben şu an videoyu ilk defa izliyorum bu arada. Şu an hiç şey, ilk defa şu an sizle izliyorum. Saat kaç? Saat 10. Sabahın kaçında uyandım ben bilmiyorum, neyse.
çalacağını düşünüyorum. O yüzden artık bu hesaptan yapacağız. Bir ay sonra ise tekrardan değiştireceğim
Bu kanala abone olun. Şu Türk Tipe bak. Devam.
bunu. Bir de garip olan şu ki arkadaşlar, milattan önceki hesabım olduğu için bu her türlü şey var. Neyse, yanlış yere girmişim zaten. Şimdi şöyle ki bir de bu adamın yorumlarına bakalım. Yorum diyorum. Kanalına baktığımızda adam 5 saat önce katılmış ve benim bir teorim var. Bakın adam 5 saat önce katılmış ya. YouTube'a hesabı açalı 5 saat olmuş, tamam mı? Sadece 5 saat. Ve bu adam hesabımı çalacak diyor.
Ha,
Bu yüzden asla
bu arada şey, bu elemanın kanalında şey var. Bir tane video var. O izlediğim şimdi onu. Bekleyin. Bak bu video. Gözüme bir kanal geçirdim. Türkbonya kanalı yakında benim olacak. Türkbonya'ya bir öneri. Yeni kanal açsın ve büyütsün. Büyütmesine izin vereceğim. Bol şans.
Evet, çaldım onu. Bu hepsi ortalama 290 abone.
You, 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 you.
Bu arada şu eleman şu an abonemi bilmiyorum da neyse. İzliyordur kesin. Arada bir izliyor benim kanalda şeyleri. Yorumları falan var. Bu da demiş sana diyorum bir şey. Seninkine çalmak istemiyorsan. Adam 16, bir saniye. Adam 16 abone. Daha ne istiyorsun Allah aşkına ya. 17 oldu. Bırak lan. Biz oyuncak değil. Anlıyorum. Benim senin gibilerden korkum yok. Hı, tamam. Abi 200 videonun hepsi gitmiş ya. Ona. Neyse. Devam.
Olmuş tamam mı? Sadece 5 saat. Ve bu adam hesabımı çalacak diyor. Bu yüzden asla inanmadım. Hatta yorumuna gittim.
Midnight shadows fade.
Bak ya biz SG olması mesela
No one's left at the masquerade.
2 saat önce açmışsın. Tabii bu 2 saat önce işte arkadaşlar.
Everything is through, dear, but my love for you, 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 you,
Ve
Kanka bari şey yapsaydın ya. Videoyu durdursaydın, öyle şey yapsaydın. Gram, yani sağır oldum, kulaklıkla dinliyorum şu an.
you, you, you. Midnight shadows fade.
sıkıntılı.
Bir dakika ya. Adamın son kullandığı bir saniye.
Bu yüzden asla inanmadım. Hatta
Midnight shadows fade.
bak ya biz olması mesela
No one's left at the masquerade.
2 saat önce açmışsın. Tabii bu 2 saat önce işte arkadaşlar.
Everything is through, dear, but my love for you, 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 you,
Ve
Bekle.
you, you. Midnight
Adamın niye son kullandığı emojilerde salatalık var lan? <laughs> Evet, takıldığım tek yer bura.
shadows fade.
Neyse geçelim.
No one's left at the masquerade. Everything is through, dear, but my love for you, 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 you. Midnight shadows
Biz şey yapıyoruz. Bizim 4 kişilik şey grup var. Üçümüzden ya bu bir arkadaş, ben şey yapıyoruz. Ne olacağını, kim olduğunu bilmiyoruz ama bir kişi daha var. Ama o da şey yapıyor, hemen konuşmalar falan gelmiyor. Dışarıdayım hemen deyip hemen kaçıyor. Ondan şüpheleniyoruz ama o olabilir mi acaba?
No one's left
Ama nasıl bilecek ki yani bu sabah ne konuştum? Bilmiyorum ki ya. Üf, neyse.
at the masquerade. Everything is through, dear, but my love for you, the you, the you, the you, the you, the you.
Bu ne?
Şu kırmızılar da benim diğer hesabın şeyi. Ama onda kanal yok. Sadece düz şey var.
The you, the you, the you, the you, the you, the Midnight shadows fade.
Biliyorum. Bugün de Kanal TV'sindeki şeyi konuşuyorduk. Derken konuşabilmek için tehdit amacıyla dinliyorum onu sadece.
No one's left at the masquerade.
Bilmiyorum ya. Of.
Everything is
Aa, adam bizim
Neyse, siz
through, dear, but
yorumları
az önce galiba videoyu izlemişsinizdir ama
my love for you, the you, the you, the you.
Video bitince özelden bir şey yap diyeceğim. Özelden bir dahakine videoyu durdur öyle konuş diyeceğim. Gram ses gelmiyor.
The you, the you, the you, the you, the you, the you, the you. Midnight shadows fade.
gözüme bir kanal geçirdim. Konya kanalı yakında benim olacak.
No one's left at the masquerade.
Türkonya'yı bir önerin. Yeni kanal açsın ve büyüsün. Büyümesine izin vereceğim.
Everything is through, dear, but my love for you, the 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 Midnight.
Ustayım ve çaldığım 10 hesapta hepsi ortalama 390. Ortalama diyor yani, bir tanesi 1900, ne bileyim, bir tanesi 2400 abonedir. Bir tanesi bir abone olduğu için falan, yani bir abone de çalmamıştır da. Neyse. Yani bunu diyorum. İleride gelişmeler olursa paylaşacağım arkadaşlar. Yani
Oğlum video şimdiden daha yarısında 11 dakika 17 saniyelik şey. Bir saniye 17 saniye 17. saniyeye geldi bak. Şu an videodan daha uzun bir video oldu bu. Şu videodan bakın bu video bu Allah. Bu videodan daha uzun bir video oldu.
biliyorum sıradaki video şey olacaktı. Imposter vs 4 gibi bir şey olacak. Yani FNF videosu olacaktı. Yeni bir Friday Night Funkin' videosu olacaktı.
Ya FNF videosu çekecekti. Bu eleman çıktı.
Ama bu adam bir anda geldi ve uzun süre bu adam hakkında konuşacağız gibi duruyor.
Ya ben buradan bir şey diyorum.
Adam niye kendi videosuna dislike atmış lan?
Tamam mı? Yiyorsan çaldığın hesabı göster lan. Hadi yiyorsa ben çaldığın bir hesap göster lan.
Gösterirse ben şey yani anladınız.
Ha? Yiyor mu lan? Yiyor mu? Uf. Harbi niye yapıyorsun ya? Harbiden stres oldum ya.
Kanka ben şunu söyleyeyim, ben geceleyin şey yapamadım, bunu düşünerek uyuyamadım. Tamam belki Gumball izlemek için neyse. O geceleyin yatağa gittim, uyumaya çalışıyorum ama aklıma hep bu adam geliyor. Adamın videosu da aşırı <laughs> şey zaten, arkada kullandığı müziktir şeydir falan. Ben korku filmi izlesem bu kadar şey yapmam, ben tedirgin olmam.
Kaç yıldır 11 yıllık hesabımı kaybedeceğim ya. Orada evet harbiden 11 yıl.
11 yıllık da sadece şey katıldı değil mi? Ne diyorsun lan?
Midnight shadows fade. No one's left at the masquerade. Everything is through, dear, but my love for you, the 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 you. Midnight shadows fade. No one's left at the masquerade. Everything is through, dear, but my love for you, the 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 you.
Arkadaşlar bir şey oldu. Bu sefer harbiden e-postayı kaybettim galiba.
Midnight
E-postayı
Kanka ne olur videoyu durdur ve konuş. Ne olur videoyu durdur ve konuş.
shadows fade.
harbiden kaybettim galiba. Arkadaşlar görünüyor zaten.
No one's left at the masquerade.
Bakın. Ne telefonuma nasıl
Ama şey adam şey diyor, kanal açsın büyütmesine izin vereceğim diyor. Adam kanal açmamış hemen almış anasını satayım.
e-posta eklersin?
Everything is through, dear, but my love for you, the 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 you.
Ve bu senin hesabında mı çok komik. Arkadaşlar
Midnight shadows fade. No one's left at the masquerade.
ben harbiden e-postayı kaybettim galiba. Adam harbiden çaldı.
Everything is through, dear, but my love for you, the you, the you, the you, the you, the you.
Aa, tüylerim diken diken oldu. Arkadaşlar
Adamın ne dediğini anlıyorsun araba.
bakın görünüyor.
You, the you, the you, the you, the you.
Bunları ben attım zaten. Görüyor. Gördüğünüz gibi ne telefonuma nasıl e-posta eklersin.
Midnight shadows Everything is through, dear, but my love for you, the you, the you, the you,
Arkadaşlar hesap harbiden tüylerim diken diken oldu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne telefonu nasıl e-posta e-posta falan bunları bunu ben yazdım gördüğünüz gibi.
You, you.
Yani az önce birlikte yazdık ve az önce videoyu ve attığı yorumları incelerken video açıp tekrar gerçek açtığımda bunu gördüm.
Midnight shadows fade. No one's left at the masquerade. Everything is through, dear, but my love for you, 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 you.
Bu senin hesabında bir Türk.
Midnight shadows fade.
Bu arada ben YouTube'dayken atmadı arkadaşlar.
No one's left at the masquerade.
Ben adamın attıklarını galerime kaydettim.
Everything is through, dear, but my love for you, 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 you.
Oradan bakıyordum. Döndüğümde bunu fark ettim. Orayla alakalı bulmam iyi bir şey var mı diye belki olursa diye kayda da ekleyecektim. Videoyu da ekleyecektim.
Midnight shadows fade.
Adam benim hesabıma ve şu anda galiba
No one's left at the masquerade. Everything is through, dear, but my love for you, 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 you.
ya. Neyse. Ha, bu arada ben bu adamla alakalı bir teori yaptım demiştim.
Şükür.
Şimdi şöyle ki arkadaşlar. Şimdi bu adam 10 tane hesap çaldığını iddia ediyor. Ama bir tane bu adam 5 saat önce katılmış YouTube'a. Yani YouTube kanalını 5 saat önce açmış. Ben de şöyle düşünüyorum. Yani bu adam harbiden benim postama girebildiğine göre gerçek doğru konuşuyor. Yani benim e-postamdan, benim kanalımdan yorum bile atabiliyorsa doğru konuşuyor galiba.
Midnight shadows fade. No one's left at
Allah'ım yine
Şöyle ki
the masquerade.
videoyu açtı.
Everything is through, dear, but my love for you, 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 you,
belki de arkadaşlar çok odaklanarak konuşamıyorum yani, anlayın ya.
Abi.
you, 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 you.
Neyse durdurayım şöyle. Bu senin hesabında bir Türkan ya.
Heh. Sonunda aklına esti.
Belki de bu adam her çaldığı e-posta için yeni bir e-posta oluşturuyordur. Olamaz mı? Yani belki şimdi başkasını çalmak için, başkasının hesabını çalmak için yeni bir e-posta oluşturmuştur mesela. Bu hesap için de yeni bir tane oluşturmuştur mesela. Veya bir de mesela her yeni açtığı her kanalın apayrı konseptleri vardır.
Adamın 20 tane şey var orada.
Mesela bunun konsepti no say ya, bu gerçek hayatta yapılan animatronik ya. Belki başka bir tanesinin konusu da Garten of Banban'dır mesela.
Garton.
Yani bilmiyorum. Gelişmeler oldukça paylaşacağım arkadaşlar. Böyle bu şeyler böyle ayaküstü çekilmiş şeyler olacak. Çünkü yani bu bir seri değil arkadaşlar. Bu bir kurgu falan da değil. Yani bu gerçekten başıma gelen bir şey ve
Abi bir şey soracağım. Bu kurgu değil lafına bak, kurgu değil biliyorum, onu biliyorum. Ama niye bu kurgu değil lafına inanmıyorum ben. Ne alaka?
<sighs> Neyse devam.
Editlemek için vaktimin bile olmadığını düşünüyorum. Lütfen o kanala gelirseniz de çok mutlu olurum.
Bu kadar mıydı? Neyse. Videoda konuşmak için bir tane oyun indiriyordum. Şey karşıma çıkana bak Allah aşkına ya.
90 dakika bu sesi dinlediğini düşünsene.
Çan çin çun çin çan çun. Evet. Ne yapıyorduk? Evet. O kanalı konuşuyorum. Abi adam yani uzaktan Gmail koymuş. Sesim az önce geldi mi bilmiyorum. Adam uzaktan Gmail eklemiş. Adam baya ne oluyor lan? Adam baya yani bir şeyler eklemiş. Kanalın adını da falan değiştirmiş. Zaten almış bile. Ama arada bir girebiliyorum dedi. Nasıl şey yapıyorsa. Ne? Neyse. Adam uzaktan Gmail eklemiş. Bunu 50.000 kere söyledim ya. Eminim. Ya abi konuşamıyorum ki ya. Ben ne bileyim. Adam harbi sıkıntı. İstihbarat ajanı bu kadar bir şey yapamıyor ha. Nasıl, adam nasıl bir şey ya?